Mis gibi. Aa, öndeki şeyden. Araba hasar gördü. Ben şimdi ne yapacağım ya? Puf ya, böyle işte. Ne yapacağım ben şimdi? Gitti güzelim araba. Evet, sıra bende. Hey dostum. Galiba araban biraz hasar gördü. Evet de bu arabayı kim buraya yönüyor? Bu taşı buraya kim koydu ya? Buraya kim koyduysa onun ben... Hey hey, dur, küfür etme. Tamam, arabanı bakayım onarabiliriz ya. Neyse. O zaman ben dükkana geçelim hadi o zaman. Of, geldik. Evet, araba. Araba içeride. Bak şimdi. Burada kalabilirsin. Evet, arabam biraz hasar görmüş. Onarabilirim ama kalacak yer yok. Aa, aslında bir yer var. Orası Willy'nin Harikalar Diyarı. Bence orada kalırsın ya. Acaba orası neresi? Orası Willy'nin Harikalar Diyarı. Orada sadece birkaç iş yapacaksın. Tabii bir de beleş birazcık temizlik yapacaksın. Tamam mı? Kabul ediyorsan evet. Kabul ediyorum. Aslında arabam için güzel bir yer. Ben burada kalırım. Tamam, o zaman ilk vardiyana başla. Tamam. Oo, galiba adamın dediği dükkan burası olmalı. Bir marketin üzerine ne yapılmış bu dükkan ya? Willy'nin Harikalar Diyarı. Bakacağız artık. Güzel mi kötü mü? Girelim. Dostum, burası neresi ya? Oradaki animatronikler de ne? Çok tuhaf. Tamam, ben buraları iki süpürürüm de işim biter ya. Üstte çatlak var, orayı onarırım. Burası neresi? Çok tuhaf. Neyse ya. Yeah. Ha? Burası süper mutlu eğlence odası. Tuhafmış. Neyse, ben süpürgeyi almaya gideyim o zaman. Evet, aldım. Şuraları temizlemekle başlayayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Willy'nin Harikalar Diyarı dükkanına gidip orayı yakacağız. Tamam mı arkadaşlar? İlk önce benzini herkes aldı mı? Ben aldım. Ben de aldım. Vallahi ben de aldım ya. Ben de aldım. Tamam güzel. Ben de aldım. O zaman hadi yakmaya gidelim. Willy'nin Harikalar Diyarı dükkanı. Geldik. Willy'nin Harikalar Diyarı. Burayı yakacağım. Burası da neresi? Bilmiyorum, acaba burası neresi? Ha? Bu da ne? Ah! Burası da neresi? Ah! Ya burası neresi böyle ya? Hey! Oradan sesler geliyor. Sen de kimsin? Benim adım Ayşe. Evet Ayşe, benim adım Ayşe. Hey Ayşe! Buraya niye geldin? Burayı temizlediğim için senin yanına gelemiyorum. Boş ver. Çıkmam gerekiyor. Ben buraya benzini alev verecektim ya. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Evet. Kalsın. Ne yapacağım? Hey Ayşe, biraz sakin ol. Korkmana gerek yok. Burası sadece bir dükkan. Arkana baksan iyi edersin. Ne? Sen onu boş ver, ben onu hallettim. Bunu nasıl yaptın ama ya? Bu çok tuhaf. Robot. Bir dakika abicim. <laughs> Ben o zaman gideyim. Tamam sen git, benim burada birkaç işim var. Bu da ne? A- Ama benim ailemi küçükken öldüren siz. Benim buradan çıkmam gerekiyor. Ben burada duramam. Hey, hey sen. Seni anlayabiliyorum. Burası korkunç. Ben de ilk başta biraz korktum ama olsun. Zaten burası Willy'nin Harikalar Diyarı. Ben buranın özgeçmişini azıcık da olsa tanırım. Buraya sadece bir temizlikçi olarak gelsem bile Aslında beni ölüme attılar. Ve kapıyı şu an kilitlediler. Evet, doğru duydun. Kapıyı şu an kilitlediler. Tamam da arkanda bir halı kırıldı. Yoksa... <laughs> Selam. Seni öldürmek için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Ben kaçıyorum, ben hallederim. Burada nasıl bir robot, bu nasıl oluyor? Mecbur buraya saklanacağım. Huh. Öldürdüm, gelebilirsin. Oo. Robotun yarısı içe göçmüş. Bu nasıl oldu? Oha. Bu nasıl yaptın? Ben yaparım. Yaparım dediğim şeyi ciddi yap. Aa, tamam. Öbür robotlar? Onlar bana kaldı. Sen git. Çok tuhaf. Burası nasıl böyle olabiliyor? Daha demin gündüzdü. Bu ne ara karardı? İşiniz bitti. O ses de neydi? Hemen kaçmamız gerekiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kaç hadi kaç. Tamam. Bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Ben şimdi duvarları bütün gücümle kırmaya çalışacağım. Kırdığımda da bir odaya ya da başka bir yere çıkabilirsek buradan kaçabiliriz. Sonra geri döneceğim tabii ki de. Tamam. Olur. Tamam, bu duvarları kıralım. O zaman ben kırıyorum. Tamam. Kır. Nasıl kıracaksın ki? Yok artık. Hadi atla, atlamamız gerek. Ama ben burada nasıl atlayacağım? Işıklara doğru atlasana. Tamam tamam. Tamam, atlayacağım. <clears throat> Hadi sen de gel. Geliyorum. Evet, atladık. Tamam. Bak şimdi. Sana bir konu anlatacağım. Tamam. Peki ne anlatacaksın? Peki neden hep böyle şeyler yapıyorsun? Boş ver. Bak şimdi. Ben aşağıya ineceğiz. Tamam şimdi. Ben dedim yanlışlıkla. Aşağıya ineceğiz. Sonra yukarı çıkıp oradan sonra geri dükkana gireceğiz. Kilitleri kıracağız. Sonra o Willy'e pat güm pat güm pat güm demeden vuracağız. Tamam mı? Tamam.
O zaman gidelim biz. Tamam, hadi gidelim. Grismine'ye abone olup like atmayı unutmayın. Bak şimdi. Buraya gireceğiz ve her şeyi yıkacağız. Tamam. Tamam da bu köylü arkada ne arıyor? Sen onu boş ver. Ben o zaman şunu 2 dakikada kırayım. Tamam. Kırdım. Hadi girelim. Tamam. Ben gireyim bir bakayım. Gel hadi. Tamam dur. Geliyorum. Evet. Cillop gibi elmas kılıcımı aldım. Tamam ama bunları nasıl yeneceksin? Biz yenemezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Ne oluyor lan? Gaz kaçağı boş ver. Robotta gaz kaçağı mı olur ha? Neyse ben gidiyorum, size görüşürüz. Willy'nin Harikalar Diyarı Part 1 son. It's your birthday.